Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran havası sert, insanı mert olan Erz Erzurum Aziziye ilçesinde Elmalı Mahallesi'ni ziyaret ettik. Gördüğünüz gibi sarı çiçeklerin arasında ne yapıyoruz? Muhtarımız Urfan Kaçtı ile röportaj yapıyoruz.
Teşekkür ettim.
Gözümüzün gördüğü her yerde gördüğünüz gibi sarı çiçekler var. Ben buraya Sarı Çiçekler Yaylası adını verdim. Onu da belirtelim.
Sağ olsun, var olun.
Ee, arkamızda da ne daha efendim? Akşam kar yağmış yeni yirmi yedi Mayıs iki bin on yedi günlerden cumartesi.
Aa,
Bugün Ramazan ayının e, mübarek Ramazan ayında ilk günü sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi burada hava çok serin. Hiç e, oruç tutan vatandaşlarımız hiç zorlanmadan ne yapıyor?
yok, zorlanmıyorlar.
Orucunu tutabiliyor.
Devam, ibadete devam.
Doğru mu efendim? İbadete devam. İşte buranın en güzeli neyi güzel? Bir, insanı güzel. İki, havası güzel. Doğası güzel sayın izleyiciler. Biz işte bu mahalleye dönüşen köylerin boşalmaması için devletimizin de katkı sağlamasını istiyoruz. beş bin beş yüz kırk üç sayılı kanun e, Aziziye'de ve e, Aşkale ilçesinde birçok mahalleye dönüşen köyde uygulanmış. Biz burada da vatandaşlarımızın bu kanundan faydalanmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet efendim, sağ olun.
Evet. Muhtar arkadaşımız okulun tadilatını yaptırmış. Uğur. Çocuk parkı bak ne güzel. E, o ne Şüşte'de mi diyorsunuz? Ne diyordunuz ona?
Evet.
Evet, Şüşte'de e, güzel. E, yani dağın tepesine dahi muhtarımız ne yaptırmış? Çocuk parkı yaptırmış.
Hizmet elimizden geleni yapmışız.
Hizmet yaptırmış arkadaşlar.
Evet.
Yani devlet devletimiz ne yapıyor?
Hele de yapacağız elimizden ne gelirse.
Dağın tepesine dahi hizmet götürüyor sayın izleyiciler. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin diyoruz.
Zeval vermesin.
Bizi Türkiye Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ni destekleyen tüm muhtarlarımıza da sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bizi desteklediler ama kim kazandı? Muhtarlar kazandı. Doğru mu efendim? üç dönem muhtarlık yapan arkadaşlar yüz elli sekiz liradan başladıklarını, şey pardon elli sekiz liradan başladıklarını belirttiler.
Evet doğru.
Şimdi geldiğimiz nokta ne efendim? Askeri ücret e, bin dört yüz lira, as, a, emekli olmayanlar da iki bin otuz üç lira alacak.
bin dört yüz iki bin otuz üç evet.
altı yüz otuz, altı yüz on üç lirası bunun sosyal güvenlik primi. Sayın izleyiciler, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettim.
İşte bugün ne yaptık? Erzurum'un yaylasından röportaj yaptık. Muhtarımıza, Elmalı Mahallesi muhtarımız Urfan Kaçtı'ya da çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ettim.
Gençlerine de inşallah hedeflerine ulaşır diyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah, inşallah.
Bu